Evet, İstanbul'da Belgrad Ormanı'ndayız. Burada Valide Bendi önündeyiz. Bu bent bin sekiz yüz otuz dokuz yılında e, inşa edilmiş. İstanbul Taksim'e giden sulardan biri bu. E, Taksim'den de İstanbul'a dağılan sular. E, ne yazık ki bu e, tarihi anıt İSKİ'ye kayıtlı ve İSKİ'nin ukdesinde. Ama gelin görün ki yurt dışından Fatih Sultan Mehmet'in tablosuna bir sürü para vererek alıyorlar. İSKİ'de yüzlerce danışman var. Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip kuruluşlardan biri ve çok fazla insan çalışıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin giderlerine neredeyse yarısını karşılayacak bir bütçeye sahip. Çünkü sudan para kazanılıyor. Ancak gelin görün ki bu tarihi varlıkları korumakla ilgili yola çıkan Büyükşehir Belediyesi ve ona bağlı İSKİ sınıfta kaldı. İşte bu gördüğünüz Valide Bendi, bakın e, kapkara, bakımsız ve oradan da e, çok az bir suyu bırakıyorlar. E, içinde su yok, kurumuş vaziyette. Ayrıca buradan İstanbul'a diğer bentlerden de su taşınıyor. Bu suları az olduğu gerekçeyle, gerekçesiyle suları e, Tarabya üstüne veriyorlardı. Artık vermiyorlar. Tarabya üstünden e, derelere boşaltıyorlarmış, kanalizasyona boşaltıyorlarmış suları. Çünkü iktisadi değilmiş, ekonomik değilmiş. Oysa kışın sekiz ay boyunca burası yoğun bir su kaynağı ve iktisadi olan bir şeyi iki buçuk yıldır, özellikle bu dönemde e, iki buçuk yıldır bu bentleri derhal e, bıraktılar ve ne bakım yapıyorlar, ne temizlik yapıyorlar, ne de ortada bekçi var. Bir de o özellikle Topuzlu Bent'te yaz aylarında e, çocuklar yüzüyor. Hatta geçen yıl birkaç tane çocuk boğuldu. Orada bir güvenlik görevlisi bile yok ve e, bendin içinde de o su kaynaklarında da pislikler var. Ben bunu geçenlerde yazdığımda, çizdiğimde, görüntü aldığımda İSKİ'den bana cevap geldi. Görev sahamız dışında olmasına rağmen biz buraları zaman zaman temizliyoruz dediler. Ya pes doğrusu, madem temizliyorsunuz da neden orada o kirlilik var? Neden burayı bıraktınız? Orada İSKİ yazısı var, tabelası var. Bilgiyi veren sizsiniz ama ortada ne İSKİ görevlisi var, ne de İSKİ'ye dair bir iz var. İki buçuk yıl oldu. Bu tarihi varlıkları, bu bentleri gözümüz gibi korumamız lazım. Yarın öbür gün, bugün su kaynaklarınızda sular var ama susuz kaldığınızda o bentlere bile ihtiyaç duyacaksınız. Su bedava. Siz o bedava sudan faydalanmak yerine onu denize bırakıyorsunuz. Olacak şey değil. Efendim bir yandan da e, Orman Bakanlığı'nda Çevre Bakanlığı arasında karışıklık var, kargaşa var diyorsunuz. Asıl kargaşayı e, ve çelişkiyi yaratan sizsiniz. Sizin ukdenizde olduğunu herkes kabul ediyor. İki buçuk yıl evvel burayı bırakan da sizsiniz. İSKİliler, İSKİ yetkilileri. Siz bıraktınız. Yani sizi Orman Bakanlığı ya da Çevre Bakanlığı bırakın demedi. Çünkü denetim sizde, suyu veren sizsiniz. Devlet su işleri değil. E bu ne iş, bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Üstelik de Dünya Çevre Günü ve Çevre Haftası var biliyorsunuz. İSKİ'den ben en ufak bir bu konuda bir çalışma ne duydum ne de gördüm. Sizi uyarıyorum. Ben İstanbul'un, İstanbul'da yaşayan yurttaşlardan biriyim ve anayasanın elli altıncı maddesine göre sizi uyarıyorum ve göreve davet ediyorum. İşte gördüğünüz gibi Valide Bendi'nin arka tarafındayız. Burada bir bekçi falan da yok. Tabela böyle oynak. Bakın düşüyor. Ben kaldırdığım yerden. Girmek yasaktır diyorlar. Ama e, tabelaları bile yok ve gelin hep birlikte bakalım. Bakalım buyurun. Buyurun. Gelin bakın. İşte Valide Bendi'nde nasıl suyu bitirdiklerine tanık olun. Suyu bırakıyorlar. Az evvel gördünüz. Koskoca İstanbul'un çok önemli bentlerinden biri olan Valide Bendi şu anda bu yıl çok yağış almasına rağmen buranın yukarılara kadar su olması gerekirken Valide Bendi e, dibe kadar inmiş ve gördüğünüz gibi su yok ve oradan da suyu boşaltıp boşuna akıtıyorlar. E, burada su tutması mümkün olan tarihi bu bent ne yazık ki e, sessizliğe gömülmüş, eski neşesi yok. Çünkü bu bentte su olduğu sürece burada e, balıklar, e, kuşlar, canlılar çok e, yoğun bir şekilde yaşam sürdürüyor. Ama gelin görün ki e, iki buçuk yıl evvel e, göreve başlayan ve bazıları da e, uzman olduğunu söyleyip daire başkanı olan e, bu insanlar tarihi bu hale getiriyorlar.